Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine potansiyel bir hisse senedini değerlendireceğiz. Aynı zamanda da videonun yorumlarına yazılan hisse senetlerinden bir tanesini seçerek onun da detaylı analizini yapacağım. Biraz da bist yüz analizi, yani endeks analizini yapacağım. Gelecekle ilgili, yani bu hafta ile ilgili artık kapanış beklentisi, aynı zamanda önümüzdeki hafta ile ilgili de durum analizi yapacağım. Yine bomba gibi bir video olacak. Sizlerden talebim değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenerek de katkı sağlamayı unutmayınız. Sosyal medyada adreslerimiz Twitter ve Instagram Broker N K, Telegram Broker N K, Borsa Analizi kanallarını takip ederek kaplardan, haber akışlarından, uyarılardan yararlanabilirsiniz. Özellikle Twitter'da bugün oldukça fazla uyarı yaptım. Bakın dedim ki daha e, evet burada saat kaçta yazmışız? on iki otuz sekizde. Y S K saat bir buçukta C H P Kongresinin görüşmek için toplanacak. Olumlu haber borsa yeşertir. Tam da bist yüzde, bist yüz destekteyken manidar bir durum. Tam tersi durum aşağıda ama ben Ekim'e kadar sıkıştıracaklarını düşünmüyorum. Yani bu bir siyasi açıkçası analizdi. Biraz da hani beklentilerimi bu yönde paylaştım. Çünkü e, zaten Ekim sürecine biliyorsunuz ertelendi dava. Ekim'e kadar bunu birazcık hani e, rolantide götüreceklerine inanıyorum. Bu beklentiyle de analizimi yaptım. Aslında e, endeksimiz yeşerdi ve aldığımız tepkiyle de yatayda da olsa, çünkü eksi birdi arkadaşlar. Yani artı sıfır dört, sıfır on dört önemli değil değil. Önemli. E, bu da, hatta V I O P bir ara eksi bir buçukları gördü. Bakın şu an yüzde sıfır on beş. Yani V I O P'da sıkıştırıyorlar. Açığa satışçıları sıkıştırıyorlar. Böyle bir ortamda artık yatırım yapmaya çalışıyoruz ve analizlerimizde de yatırımcılara yön vermeye çalışıyoruz. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Her şey istediğim yönde ilerliyor. Evet, sürekli yukarı yönlü primlenme istenebilir ama böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Ne dünya konjonktürü ne ülkemizin konjonktürel durumu buna e, maalesef destek vermiyor. Ama bu demek değildir para, hayır, kazanıyoruz. Bültenlerimiz çatır çatır para kazandırıyor. Bu hafta e, bültenlerimize gelip bakabilirsiniz. Yani üye olup da zaten üyelerimizin her gün hisselerine bakıyoruz. Bakın her gün üyelerimizin tek tek iki tane günlük hisselerin analizini yapıyorum. Aynı zamanda endeks analizi yapıyorum. Ee, bununla beraber de bültende hisse senetleri veriyorum. Bu hisse senetlerinde de bu, bu hafta da yine çok güzel marjlarda paralar kazandık, kazanacağız. Kazanmaya devam edeceğiz. Kazandırmaya devam edeceğiz. Yeter ki takipte kalın. Endeksimizin on bir bin yüz doksan sekize kadar problemi olmadığını dün canlı yayınımızda da söylemiştim. Bu destek üzerinde kaldık. Doji yaptık. Gap kapattık. Bunlar şu an için gayet güzel. Bu haftayı ben bu trendde on bir bin iki yüz elli dört üzerinde kalma, e, kalmasını istiyorum. Evet, şimdi öncelikle bir hani potansiyel analizden bahsedeceğim. Bunu Aselsan'da söylemiştim. yüzde altı buçuk para kazanmıştık biliyorsunuz. Kardemir'de söyledim keza yine aynı şekilde. Endeks düştüğü gün bir yüzde iki buçuk yükselmişti Kardemir. Şimdi Ereğli ile ilgili önemli bir kırılım var arkadaşlar. Kardemir henüz o düşenimizi kırmadı. İsteyen tabii Kardemir de kademeli bir şekilde değerlendirebilir. Yani Kardemir de şurayı otuz bir onları kırdıktan sonra bu da çanak bölgesine doğru hareketlerini yapacak. Yani şu noktaya doğru daha çok. Ee, evet otuz seksen sekize doğru hareketlenip yukarı kırmasını bekleyeceğiz Kardemir'in. Birazcık arkada kaldı. Hani bu da değerlendirilebilir yirmi dokuz kırk iki üzerinde. Bu da zaten teknik olarak ve temel olarak, takas olarak her türlü analizini yaptık zaten. Ama Ereğli ile ilgili hem dikine giden bir süreç var hem de e, burada arkadaşlar bakın Temmuz yirmi dört desek bir buçuk senelik trend kırıldı. Çanak büyük bir çanak tamamlandı. Sonra kulba dönüldü. Kulptan fırsat bulup bunu tekrardan sürdüler ve şu an içinde bahsettiğim bir buçuk yıllık trendin üzerinde hareket ediyor. İlk hedef noktası olarak arkadaşlar otuz beş liralara kadar trendin gitmesini bekliyorum. Tabii bunun e, öncelikle şunu söyleyeyim. Alım toplayacağım hocam diyenler için buralardan yüklenmeyin. otuz lira on altı kuruşu onaya çekilebilir. Yani burada ben bu trendi kırdım. Bir buçuk senelik trend kırmak öyle kolay değil arkadaşlar. Bu kırıldıktan sonra da trendde yukarı yönlü kırılımlar devam edebilir. Bu açıdan biraz yatayda kalmak, biraz onaylama yapmak isteyebilir ama baba şirketlerde yatırım yapayım, orta vadede hani yüklü alıyorum, yüklü değerlendiriyorum, çok alsat yapmak istemiyorum, biraz da güvenilir şirket istiyorum, bist otuz şirket istiyorum diyorsanız Ereğli'nin şu anki kırılımı oldukça değerli. Sadece kısa vadede güzel bir primi var. Ee, bu açıdan hani belki biraz akümülasyon yapmak, biraz burada K'ya dökmek, biraz onaylama yapmak isteyebilir. Onun haricinde girdiği kanal yani otuz lira on altı kuruş üzerinde tutunduğu takdirde girdiği kanalın hedefi otuz beş liralar olacaktır arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki yaklaşık yüzde on beş civarında Ereğli bazında şu an hedefi var. Tabii o kanalın kırılması durumunda da büyük hedefe doğru ilerlenecek. O da kırk lira civarı olur ama ilk etapta tabii ki biz otuz iki altmış dört, otuz dört doksan, otuz beş doksan sıralı dirençlerini takip edeceğiz. Destek olarak da otuz lira on altı kuruş noktasını takip edeceğiz sizlerle beraber. Yani bu oldukça kıymetli ve değerli olduğunu e, net bir şekilde söyleyebilirim. Peki gelelim teknikten ziyade temel durum, rasyolar ne diyor? Öncelikle arkadaşlar iki yüz on yedi milyar piyasa değeri, iki yüz altmış altı milyar öz sermayesi olan bir şirket. Kasasında iki yüz altmış altı milyar bulunurken piyasada sadece iki yüz on sekiz milyar liralık bir değer görüyor. Bu da P D D oranı birin altına sıfır seksen iki yapıyor. Gayet uygun diyebilirim. F K'mız biraz zayıf, kırklardayız. Ee, en azından pozitifiz, bu bile önemli. Ama bir nokta yedi milyar liralık bir kar biraz zayıf kalıyor bu, e, öz sermaye sahip bir şirkette tabii ki doğal olarak. O yüzden de F K'mız biraz şişik ama, e, yine de dediğim gibi bu dönemde bist otuz şirketlere dair F K'yı pozitif bulmak kolay değil. O yüzden birazcık ben P D D oranlarını bu dönemde bir tık daha öne alıyorum. E, bunu da söyleyeyim. Yani Ereğli açısından bu da bir pozitiflik oluşturacaktır. Ama otuz on altıya kadar çekilme ihtimalini göz önünde bulundurun. E, aracı kurum dağılımında son bir ayda Bank of America tarafından kırk iki milyon lotluk bir alım var.
Ee, sonra Q N B otuz dört milyonla en iyi alıcı. Satış tarafı da Tacir ve Marbaş e, tarafında satışlar var. Arkadaşlar burada e, BOFA'nın tabii ki alım yapıyor olması ve satışın genellikle K Y tarafından yapılmış olması bir anlamda güzel. H S B C'de de on iki milyon lotluk bir alım var. Zaten bakın o on iki milyon muhtemelen e, Virman'la emeklilik yatırım fonlarına e, tarafından alınmış. Yani Virman oraya çekilmiş. Çünkü tam on iki milyon aylık bazda baktığımda on iki milyon lot emeklilik yatırım fonlarının alımı görünüyor. Bank of America'nın takasında da yedi milyon lotluk bir alım var. Keza yatırım fonları altı milyon. Deutsche Bank'ta neredeyse altı milyon lotluk bir alım gerçekleştirmiş. Yani fonların ve yabancının topladığı bir hisse senedi. O yüzden çok kıymetli. Satış genellikle dağınık bir satış söz konusu. Yani aracı kurum dağılımı, takas tarafı, aynı zamanda rasyolar uygun. Teknik olarak da otuz on altı üzeri onaylama, bir, bir buçuk yıllık trendin onaylanmasının hedefi totalde arkadaşlar bu noktaya doğru toparlayanlar için yaklaşık yüzde yirmi civarında olacaktır. Ee, tabii ki orta ve uzun vadede bu karlılık daha da yukarılara doğru da hedeflenecektir. Ama ilk hedefimizi tabii ki yakından takip ediyor olacağız. Kardemir'le ilgili de aynı şeyleri söyledim. Onları da fonlar toparlıyor. Sizler de buralarda kademeli değerlendirebilirsiniz. Videomuzu paylaşmıştık. Altına bir arkadaşımız yazmış. Hocam Onkosem ya da Alfas'a bakar mısın diye. Ben uzun zamandır bakmadığım için Onkosem'e bakmak istiyorum. Hem biraz farklı sektör olsun. Açıkça söyleyeyim bir süredir de bakmıyorum. Teknik olarak ne durumda? Bir potansiyel var mı? Bir fırsat doğar mı? Ya da nerede doğar? Bunları konuşalım. Öncelikle Onkosem'de güzel bir primin ardından akümülasyon süreci başarıyla devam ediyor. Ana trendde ufak böyle endeks bazlı bir sat sinyal oluştursalar da yüz on beş kanalını güzel destek oluşturdular. Bu güzel bir nokta. R S I'yi soğutmuş oldular. Bu güzel bir nokta. Aynı zamanda da burada Golden Cross oluştu arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir durum. Bakın şu an ben bunları sizlerle beraber analiz ediyorum açıkçası. Teknik olarak baktığımızda tahta eğer burada kıramadığı, bakın nereden beri Ağustos desen bir aylık trendten bahsediyorum. Burada eğer yüz yirmi dört yüz yirmi beş kanalının üzerine atarsa buradaki bu flama formasyonu kırılımıyla beraber bu da yüz otuz dört yüz kırk altı buçuk noktalarına doğru hareketliliğini devam ettirebilir. Nerelere kadar toparlanmalı? yüz on beş desteği kritik, yani oraya doğru çekilebilir. O destekte ekleme veya toplama anlamında veya maliyet düşürme anlamında da değerlendirebilirsiniz. Detaylı analizine geldiğimizde de arkadaşlar Onkosem'le ilgili şunu söyleyebilirim. Şirketimizin piyasa değeri iki nokta sekiz milyar lira. Öz sermayesi üç yüz yirmi beş milyon lira. Karlılığımız sekiz milyon lira. Piyasada lotumuz sekiz nokta altı milyon. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu şirket, e, bu temel oranlarına bakıldığı zaman oldukça pahalı. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Yani kasasında üç yüz yirmi beş milyon liralık bir değeri olan bir şirket ama üç milyara yakın bir piyasa değeri var. Neredeyse on kat, e, defter değerinin üzerinde fiyat görüyor, piyasada işlem görüyor diyebiliriz.
Karlılığımız yine keza piyasa değerimize göre oldukça düşük sekiz. Bu da F K'mızı da iki yüz kırk ikilere kadar şişirmiş durumda. Yani temel analize baktığımızda bu tahta ile ilgili şunu söyleyebilirim. E, pahalı bir şirket. Net bunu e, analiz edebiliriz. Sadece bu şirketlerde şöyle bir farklılık var arkadaşlar. Hani temel analiz çok çok önemlidir. E, tahtaları rahatlatır ve yaptığın yatırımların orta ve uzun vadede en azından gideceğini gösterir. Çünkü pahalı şirket alırsın, iki sene beklersin, para kazanamazsın ama ucuz şirketi alırsın, altı ay beklersin, çok güzel bir para kazanabilirsin. O yüzden temel analiz kesinlikle önemli. Sadece bu tarz şirketlerde şöyle bir durum var arkadaşlar. Şirkette lot yok. Yani sekiz milyon lot gibi bir lotu olan bir şirkette malı birisi toparladığı takdirde burada P D D sekizmiş, yirmi beşmiş, F K iki yüz ellimiş, binmiş. Bunlar çok fazla fark etmeyebiliyor. O yüzden teknik olarak kısma dikkat ederek tabii ki yine trade'inizi gerçekleştirebilirsiniz ama temel rasyolara baktığımızda pahalı olduğunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde son bir ayda Bank of America tarafında üç yüz altı bin lotluk bir alımımız var. E, satış tarafı yine dağınık. Küçük yatırımcı satışı ağırlıklı olmuş. Yine Info'da altmış altı bin lotluk bir alım söz konusu ve bu mal Info'ya park edilmiş görünüyor arkadaşlar. Aylık bazda gördüğümüzde aylık parkta Info'da bir nokta dört milyon lotluk bir alım var. Bu e, parkı artık e, özellikle haftalık bazda da baktığımızda, evet, yani haftalıkta e, aylıkta Bank of America'nın keza yine aylık takasında bir artış söz konusu. Info'da yine bir nokta dört milyon lotluk bir e, park söz konusu. Böyle bir park da var. E, o yüzden <clears throat> burada keza yine burada baktığımızda da hani Citibank yabancı, Bank of America üç aylık takasta da mesela takasta artış söz konusu. Bunlarda üç aylıkta mesela Citibank'ta altı yüz bin lot, Bank of'ta yani totalde yabancının yine bir milyon lotluk bir alımı var. E, buradaki özellikle alımların yabancı yapıyor olması yine önemli. O yüzden zaten e, son üç aylık trendde de güzel bir primlenmesi var. Yani e, zaten yüzde yüze yakın hareketten düzeltmesini yemiş. Buralarda tabii ki oyalayıp tekrar düşeni kırıp kırmadığı ayrıca takip edilecek bu şirketin. Dediğim gibi en büyük avantajı ki muhtemelen şurada da büyükten bir düşen var. Aynen öyle. Bu yüz otuz beş lira üzerinde arkadaşlar, yani iki senelik iki seneye doğru olmuş olur ya da bir buçuk sene en azından bir trend kırmış olur. Yani bu da evet çok önemli direnç. Yani bu bahsettiğim öncelikle tabii ki yüz yirmi beş, sonra da yüz otuz beş. Bu iki direnç noktası kırıldığı takdirde Onkosem'de primlenme devam eder. Takas tarafı güzel. Yabancı alımı var. Yabancı takası son üç aylıkta artmaya devam ediyor. Son işte haftalıkta biraz realizasyon olmuş ama hala bir milyon üzerinde bir takasa sahip. Aynı zamanda yine info tarafında da bir park söz konusu. Bunu da görüyoruz. E, ve e, temel tarafa baktığımızda da rasyolarımızın bir miktar pahalı olduğu da söylenebilir. Bu noktayı da ayrıca değerlendirmek lazım. Ee, evet değerli dostlar, bugünkü değerlendirmem bu şekilde. Dediğim gibi artık yorumlardan da hisse alacağım. Twitter'dan da alıyorum, Telegram'dan da alıyorum, her yerden alıyorum. O yüzden Broker N K'nın onaylı, tikli, bakın YouTube'da tikli, Twitter'da tikli, Telegram'da da tik yok ama burası da bizim Broker N K borsanız, bizim kanalımız. Ee, buraları takip etmeyi unutmayın. Buralarda sorularınızı sorun. Ben elimden geldiğince e, yorumlarımda, analizlerimde destek veriyorum. Profesyonel hocam ben bu videolar bana yeterli değil, ben bir de sizle birebir iletişim kurmak, anlık iletişim kurmak istiyorum diyorsanız da yine katıl butonumuzdan üye olarak burada sisteme dahil olabilir, çatır çatır paranızı kazanabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.